Öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde bölme işlemi ile ilgili problemler çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Okulda düzenlenen geziye dokuz yüz altmış kişi katılmıştır. Her minibüse yirmi kişi bindiğine göre geziye kaç minibüs katılmıştır? dokuz yüz altmışı yirmiye bölelim. Bu şekilde minibüs sayısını bulacağız. Her minibüse yirmi kişi bindiğini unutmuyoruz. Buradan sıfırları götürerek kısa yoldan bölme işlemi yapabiliriz. dokuzda iki, dört defa var. dört kere iki, sekiz. dokuzdan sekiz çıktı, bir. altı aşağı gelir. on altıda iki, sekiz defa var. sekiz kere iki, on altı. altıdan altı çıktı, sıfır. birden bir çıktı, sıfır. Cevabımız kırk sekiz. kırk sekiz minibüs katılır. Kalanlı bir bölme işleminde bölen yirmi beş. Hemen yazalım. Bölen yirmi beş. Bölüm on sekiz. Olduğuna göre bölünen sayı en fazla kaçtır? Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Bölüneni en fazla seçmeye çalışacağız. Bölünenin en fazla seçilmesi için kalanın da çok büyük olması gerekiyor. Ama kalanın bir sınırı var. Kalanı istediğimiz kadar büyütemeyiz. Kalan bölenden büyük olamaz. Hatta ona eşit de olamaz. O yüzden buraya en büyüğünü verebilmek için bunun bir küçüğünü verebiliriz. Kalanımız yirmi dört olması gerekiyor. Bu ikisini çarpıp kalanı eklediğimiz zaman bölüneni bulacağız. Hemen o işlemi yapalım. yirmi beş çarpı on sekiz. sekiz kere beş kırk. kırkın sıfır elde var dört. sekiz kere iki on altı. dört daha yirmi. bir kere beş beş. bir kere iki iki. sıfır aşağı gelir. sıfır beş daha beş yapar. iki iki daha dört yapar. Bulduğumuz dört yüz elliye hemen dört yüz elli yukarı götürüp yazdık. Buna kalanı da eklersek bölüneni bulacağız. Kalan yirmi dört. Topluyoruz. sıfır dört daha dört. beş, iki daha yedi, dört aşağı gelir. Bölünenimiz dört yüz yetmiş dört olacak. on iki katı iki yüz elli iki olan sayı ile altı katı iki yüz otuz dört olan sayının toplamı kaçtır? Önce birinci sayıyı bulalım. iki yüz elli ikiyi on ikiye bölerek birinci sayıyı bulacağız. iki yüz elli iki bölü on iki.
ikide on iki yok. yirmi beşte on iki iki defa var. iki kere iki dört, iki kere bir iki. beşten dört çıktı bir, ikiden iki çıktı sıfır, iki aşağı getiriyoruz. on ikide on iki bir defa var. bir kere on iki on iki. Pardon, burası eksi olacak. ikiden iki çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. Birinci sayımız yirmi bir. Birinci sayı. İkinci sayımızı da bulmak için iki yüz otuz dördü altıya böleceğiz. iki yüz otuz dört bölü altı. ikide altı yok. yirmi üçte altı üç defa var. üç kere altı on sekiz. üçten sekiz çıkmaz. Komşuya gidip bir onluk alıyoruz. on üçten sekiz çıkarsa burası da bir kalır. on üçten sekiz çıkarsa beş kalır. birden bir çıktı sıfır. dört aşağı geldi. elli dörtte altı dokuz defa var. dokuz kere altı elli dört. dörtten dört çıktı sıfır. beşten beş çıktı sıfır. Şimdi ikinci sayımızı da bulduk. İkinci sayı. Devam ediyoruz. Olan iki sayının toplamı kaçtır? Şimdi bu ikisini toplayalım. otuz dokuz ile yirmi biri topluyoruz. dokuz bir daha on. onun sıfırı elde var bir. üç iki daha beş. bir de elde altı. Cevabımız altmış. Arda bahçelerinden topladığı dört yüz seksen dört fındığı dört arkadaşına eşit olarak paylaştırıyor. Her birine kaç fındık düşer? Fındıklarımızın sayısını yazalım. Şimdi de kaç kişiye paylaştıracağımızı yazalım. dört kişiye paylaştıracağız. Yani dört yüz seksen dördü dörde böleceğiz aslında. dörtte dört bir kere var. bir kere dört dört. dörtten dört çıktı sıfır. sekiz aşağı getirdik. sekizde dört iki defa var. iki kere dört sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır. dördü aşağı getiriyoruz. dörtte dört bir defa var. bir kere dört dört yapar. dörtten dört çıktı sıfır. Bulduğumuz bölüm her bir kişinin alacağı fındık sayısı. Ali, Ayşe ve Buse annelerinin vermiş olduğu yetmiş iki adet şekeri kendi aralarında eşit bir şekilde paylaştırmak istiyorlar. Buna göre her birine kaç adet şeker düşer acaba? yetmiş iki tane şekerimiz var.
Ve yetmiş iki şekerimizi üç kişiye böleceğiz. Çünkü burada üç kişi var. yedide üç, iki defa var. iki kere üç altı. yediden altı çıktı bir. iki aşağı getirdik. on ikide üç, dört defa var. dört kere üç on iki. ikiden iki çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Cevabımız yirmi dört. Her birine yirmi dört şeker düşer. üç yüz yirmi sekiz litre sıvı sabun dört litrelik şişelere dolduruluyor. Şişelerin her birini altı liraya satan satıcı toplam kaç lira kazanır? Önce bakalım kaç tane dört litrelik şişe dolduracağız. Şişe sayısını bulalım. üç yüz yirmi sekizi dörde böleceğiz. üçte dört yok. otuz ikide dört, sekiz defa var. sekiz kere dört, otuz iki. ikiden iki çıktı sıfır, üçten üç çıktı sıfır. sekiz geldi aşağı. sekizde dört, iki defa var. iki kere dört, sekiz. sekizden sekiz çıktı sıfır kalır. Toplam seksen iki şişe dolacak. Her bir şişeyi de altı liraya satacağımız için şişe sayısını altı ile çarpalım. seksen iki çarpı altı. altı kere iki on iki. on ikinin ikisi elde var bir. altı kere sekiz kırk sekiz. bir de elde kırk dokuz. Demek ki satıcı dört yüz doksan iki T L kazanır. dokuz defter otuz altı liraymış. Bir defterin fiyatını bulalım bakalım. otuz altı bölü dokuz. üçte dokuz yok. otuz altıda dokuz. dört defa var. dört kere dokuz otuz altı. altıdan altı çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. Bulduğumuz dört defterin fiyatı. Buna D yazalım. Defterin fiyatı. dört tane kalemde altmış liraymış. Şimdi de kalemlerin fiyatını bulalım. Bir tane kalemin fiyatı. altmışı dörde bölelim. altıda dört bir defa var. bir kere dört dört yapar. altıdan dört çıktı. iki kalır. sıfır aşağı geldi. yirmide dört beş defa var. beş kere dört yirmi. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Şimdi kalemlerin de fiyatını bulduk. Bu da bir tane kalemin fiyatı. Şimdi başa dönüp soruda ne istediğine tekrar bakalım. altı defter ve beş kalem alan bir kişi satıcıya iki yüz T L ödeme yapıyor. Satıcıdan kaç lira para üstü almalıdır? Bakalım ödeme yapması gereken miktar ne kadarmış? Yani altı defterin fiyatıyla beş kalemin fiyatı ne kadar yapar? altı defter dört liradan altı kere dört yirmi dört yapar. Artı bir de beş tane kalemin fiyatını hesaplayalım. Şu şekilde buluruz. on beş çarpı beş. Bu şekilde buluruz. on beş kere beş yetmiş beş yapar. Yani beş kalem yetmiş beş T L yapar. Bunları toplayalım. dört, beş daha dokuz yapar. iki, yedi daha dokuz yapar. Vermemiz gereken para doksan dokuz lira. Ama biz iki yüz lira verdiğimiz için şimdi onu iki yüz liradan doksan dokuzu çıkaralım. Bu şekilde paramızın üstünü öğreneceğiz. Demek ki para üstü yüz bir T L olacak. yüz bir lira. Kahvaltıda her gün beş dilim peyniri yiyen Buse altmış beş dilim peyniri kaç günde yer? Hemen dilim sayımızı bir günde yediği dilim sayısına böleceğiz. altıda beş bir kere var. bir kere beş beş. altıdan beş çıktı, bir kalır. beş aşağı geldi. on beşte beş üç kere var. üç kere beş on beş. on beşten on beş çıkarsa sıfır diyebiliriz. Ama tam sıfır çıkmıyorsa tek tek de yapsak aynı sonucu buluruz. beşten beş çıktı sıfır, birden bir çıktı sıfır. Bölümümüz on üç, yani on üç günde altmış beş dilim peyniri yer.